Arkadaşlar bu arkadaşlarımızın elmasını da sizlerle birlikte bu Garena e, Topup sitesinden yüklüyor olacağız. Şimdi bir videomuzda bir kardeşimize elmasını yollayalım. Ben e, bayanlar önden diyerekten Eylül kardeşime e, bu elması atacağım. Bu kardeşim gerçekten yapmış. Tekrardan göstereyim nasıl yaptığını size. Arkadaşlar aynen bu şekilde yapacaksınız bak. Aynen bu şekilde. Bu Eylül kardeşimiz burada gördüğünüz gibi üç kişi getireceğim demiş. Ben abone oldum, like attım, Eylül'den geldim yazdırmış. Kendi yorumunun altına karışmasın diye buraya yazacaksınız, tamam mı? Bu kardeşimiz elmas kazandı. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu seriye devam istiyorsanız likelayın. yüz elli like'da yine aynen yüz elli like'da. Bundan sonra yüz elli like'da çekiliş başlar. Bundan sonrakinin çekilişini de videosunda göstereceğim arkadaşlar. Bu yorumlarda çekilişini göstereceğim. Yani çekilişi göstereceğim arkadaşlar size. Beraber çekiliş yapacağız. İsimlerinizin hepsini yazacağım. Çekiliş sitesinde beraber çekiliş yapacağız. Herkese selam gençlik. Ben bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Free Fire'da şu görmüş olduğunuz takipçilerimize üç takipçi, üç arkadaşını kanalımıza abone olan, abone eden kardeşlerimize verdiğimiz elmas vereceğim demiştim. Söz vermiştim ve üç gün geçti. Ee, biz de girip yorumlarda elmas kazanan kardeşlerimizin yorumlarını sizlere göstereceğim. Ve nasıl kazanılacağını tekrardan size anlatıyor olacağım. Çünkü bazı kardeşlerimiz anlamamış ve bunu her üç güne bir yapacağız. Her üç güne bir videosu gelecek. Arkadaşlar şimdi size şöyle göstereyim. Öncelikle burada kendi videomuz var, tamam mı? Ben burada zaten anlatıyorum. Ben burada zaten kendim anlatıyorum. Diyorum ki üç arkadaşınızı kanala abone ettirip kendi isimlerini şimdi gerçekten yapmış. Tekrardan göstereyim nasıl yaptığını size. Arkadaşlar aynen bu şekilde yapacaksınız bak. Aynen bu şekilde. Bu Eylül kardeşimiz burada gördüğünüz gibi üç kişi getireceğim demiş. Ben abone oldum, like attım, Eylül'den geldim yazdırmış. Kendi yorumunun altına karışmasın diye buraya yazacaksınız, tamam mı? Bu kardeşimiz elmas kazandı. Bayağı da bir izleyen var. iki yüz like'ı geçelim bu arada. Like atmayanlar hala varsa bu videoya bir gelsinler. Hesaplarla gelmeyin. Oyundaki arkadaşlarınızı davet edeceksin. Mesela oyunda arkadaşlarınız var yani Memo mesela bana istek atmış. Ben Memo'ya gelip diyeceğim ki şu kanala bir abone ol, benim de ismimi yazar mısın? Yorumlara da benim ismimi yaz. Hem sen ne yap, sen de elmas kazanma şansını falan yakala. Yani paylaştıkça kanalımız büyüyecek. Siz paylaştınız bu videoyu, ben de bu seriye başlayacağım. Artık bu serimiz var kanalı, bu serimiz de var daha doğrusu. Arkadaşlar elmas kazananlar I D isim. Bak Anaconda Game mesela kazanmış, Müslüm kazanmış, Eylül kazanmış. Azerbaycanlı bir takipçimiz Y K Y T diye biri kazandı ama I D vermemiş. I D'sini bu videonun yorumlarına bekliyorum eğer hala takip ediyorsa. F F Tiger birçok e, arkadaşını getirmiş ama onlar abone mi diye incelenecek. Abone etmeniz, like attırmanız şart.
SpaceX'in I D'si de bulunamadı. Yani bulamadım. Bu arada Pulgat Bey I D'si bulunamamıştır. Pulgat Bey'inkini de bulamadım. Bunlar kazanan arkadaşlar, tamam mı? Bunlar, e, bu videonun yorumlarına I D bıraksınlar. Arkadaşlar bu arkadaşlarımızın elmasını da sizlerle birlikte bu Garena, e, Topup sitesinden yüklüyor olacağız. E, bazı arkadaşlarımız daha çok arkadaşlarını davet ettiği için üç yüz on elmas alırken, e, üç tane arkadaş getiren kardeşlerimize yüz, yüz on elmas kazanacaklar. Daha çok arkadaş daha çok elmas demek. Bu arada hepinize veremem tabii ki, çekilişle veriliyor ve doğru yapanları, kesinlikle abone olanları, bütün hesaplarından abone ettirenleri, yani gerçekten yapanları, gerçek arkadaşlarını çağıranlar elmas kazanıyor. O yüzden lütfen takımınızda, yani atıyorum bir sürü arkadaşınız vardır yani şu oyunda. Onlara diyeceksiniz ki şu kanala abone ol, bu kadar. Onun yorumları getirttireceksiniz yani samimi olduğunuz arkadaşlara. Onlar da başka samimi oldu arkadaşlara derken kanalımız böyle büyüyecek. Artık böyle bir seri yapacağım. Arkadaşlar şimdi bir videomuzda bir kardeşimize elmasını yollayalım. Ben, e, bayanlar önden diyerekten Eylül kardeşime, e, bu elması atacağım. Bu kardeşim gerçekten yapmış. Tekrardan göstereyim nasıl yaptığını size. Arkadaşlar aynen bu şekilde yapacaksınız bak. Aynen bu şekilde. Bu Eylül kardeşimiz burada gördüğünüz gibi üç kişi getireceğim demiş. Ben abone oldum, like attım, Eylül'den geldim yazdırmış. Kendi yorumunun altına karışmasın diye buraya yazacaksınız, tamam mı? Bu kardeşimiz elmas kazandı benden. Biz de buradan gidelim. Bu kardeşimize elmasını verelim. I D'sini kopyalamıştım zaten. Şuradan ben robot değilim diyelim. Girelim abi. Eylül burada gördüğünüz gibi. Paykur Havale'den şuradan on liralık Eylül'e elmasını gönderelim. Bu kardeşimiz yaptı gerçekten. Ee, buradan da girişleri yaptıktan sonra kardeşimiz elması gitmiş olacak. Bunu tabii ki videoda size gösteremem. Banka hesabımı vereyim lan. <laughs> Arkadaşlar o zaman, e, dediklerimi yapın. Biz de şuradan şans otomatına gelelim. Yani video biraz uzun olsun değil mi? Silahlı otomattan, e, bunları çevirelim. Tamam mı? Onluyu bastım. Hadi bakalım çıkar mı? Şartlar çok basit gençler. Yapacağınız iki üç tane şey. Bu arada tabii ki çıkmaz. Yani çıkar mı hiç? Çıkmaz. Bastım abi bir onlu daha. Verdi bunda, hissettim. Bak üç iki verdi. <laughs> Ama P doksan'ı verdi, olsun. Ben bir tane daha gelir diye düşünüyordum da gelmedi. O zaman bir onlu daha basalım. Bir onlu daha bastım arkadaşlar. Bunda da geldi. Bak iyi izle. Geldi. Lan yine P doksan, Allah belanı.
Hadi be, gelmedi. Gençler, ee, videomuz buraya kadardı. Lütfen videoyu tamamını izleyin. Kanala abone olun. Arkadaşlarınızı çağırın. Gerçek arkadaşlarınızı çağırın. Bot hesap getirmeyin lütfen. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu seriye devam istiyorsanız likelayın. yüz elli like'da yine aynen yüz elli like'da. Bundan sonra yüz elli like'da çekiliş başlar. Tekrardan çekiliş başlar. Haydi bakalım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Canımsınız. Bundan sonrakinin çekilişini de videosunda göstereceğim arkadaşlar. Bu yorumlarda çekilişini göstereceğim. Yani çekilişi göstereceğim arkadaşlar size. Beraber çekiliş yapacağız. İsimlerinizin hepsini yazacağım. Çekiliş sitesinde beraber çekiliş yapacağız. Kendinize dikkat edin. Videoyu likelayın. Görüşürüz. Bay bay. Canımsınız.